Oh lan midye kafa gel az da sana süreyim lan, hatunlardan tam not al. Dur lan dur. Eh aferin sana. Al.
Ya, ya Zekai ya. Kafada çekirdekleri kalıyor sonra.
E kalsın kardeşim bak bu işin olayı çekirdeğinde zaten. Ben her zaman olgun kadınımın karşısına limonlu saçla çıkarım. Bak lan şu hatuna kaç puan veriyorsunuz on üzerinden? Bak ben mesela altı puan veriyorum.
Sıfır.
Üç buçuk. Peki buna? Bak buna iki puan veriyorum çünkü bu dana daha olgunlaşmamış.
Eksi bir.
Puan vermiyorum. Buna da altı puan veriyorum.
Bana altı puan mı veriyorsun Zekai?
Ya kusura bakma da Davşanım sen de az olgunlaş. Ete gel, cana gel. Yani Reyhan Hanım gibi en azından bir dokuza tamamlan. Yiğit gel lan. Az da sana süreyim.
Pırıl, bana biraz Zekai konusunda yardım eder misin? Zekai kaç gündür konuşuyoruz. Sorununun ne olduğunu tam olarak anlayamadım.
Çok karışık bir bireyim değil mi? Ayıptır söylemesi kızlar da hiç çözemezler beni. Hele ben yaştakiler. Ya aralarında bir tane mi abaküs kafalı olmaz ya? Reyhan Hanım siz çözün beni. Hadi başlayın, uğraşın, ben size yardımcı olacağım hadi.
Aslında ben de tam sen yaşta bir kızdan yardım istedim seni çözebilmek için. Pırıl, gelir misin?
Ne oluyor ya? Tavşanım ne yapıyorsun erkekler tuvaletine girer gibi? Özel konuşuyoruz, müsaade et lütfen.
Pırıl'cığım bize nasıl yardımcı olacaksın?
Ya benim de aynen Zekai gibi bir arkadaşım var. Her şey kendini kaptırıyor. Tipik ergen psikolojisi işte. Mesela sen şöhretsin mi dediler. Hemen şöhret oluyor. Ay'a gideceksin dediler mi ardından ateşler çıkarıyor. Sürekli bir şeylere özeniyor. Ne ilgi görürse o posta rahatça bürünüyor ve hayatını o şekilde yaşıyor.
He, bildim. Keçi kardeşleri anlatıyorsun sen.
Zekai ben seni çözemedim ama Pırıl seni gayet iyi çözmüş. Senin ilacın Pırıl'da. Artık bana gelmene gerek yok.
Peki Reyhan Hanım, tavşan mı iyi gelir bana diyorsunuz yani? Okutayım mı bunu? Okumuş tavşan da iyi gelir mi? Çok ayıp ettin ama ha tavşanım. Hocanın yanında beni çözdün ya.
Ee, hep sen mi övüneceksin hocaların çözemediği şeylerle?